Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum. on bir Kasım iki bin yirmi dört piyasa kapanışı bugün güzel oldu. yüzde bir tam artıda kapattık. Altına baktığımızda yüzde üçe yakın eksideyiz. Uyardık zaten. Hatta düşüş zirvede başlamadan önce zirveye giderken sizleri ben uyarmıştım üç bin lira bandındayken. Şimdi birazdan hepsine değineceğiz. Tabii söylediklerimiz gerçekleşti. Burada kısmen bunu beğenenler var. Güzel tepkiler verenler var. Eyvallah, sağ olun. Yiğidi öldürün, hakkını yemeyin. Ben bunu söyledim, işte bu böyle oldu, övündüm diye ben demiyorum. Ben tamamen sizi düşündüğüm için zaten bunları hep söylüyorum. Fazla hırsa gerek yok kısa vadede. Ve en önemlisi gelişmeleri, jeopolitik gelişmeleri özellikle altın yatırımcısı, borsa yatırımcısı çok çok iyi takip edecek. Etmezseniz böyle olur. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda dokuz bin iki yüz yetmiş altıdan kapanış geldi. dokuz bin üç yüz otuz dört neresi burası? Tam iki yüz günlük ortalamaya bugün itibariyle arkadaşlar temasımız geldi. İnceleyelim. Şunu fazladan ekledik. Şunu kapatalım. Hemen ayarlarımıza geliyoruz. Şunu iki yüz yapıyoruz. Rengimizi belirginleştirelim. Mavi olarak kalsın. Tamam diyelim. Grafiği bir güncelleyelim. Bugünkü tepki hareketine baktığımızda iki yüz günlüğe temasımız geldi. Buradan biraz satış yedik, normal. Şimdi tabii önemli bir destek dirence döndü. Bugün buraya takılması gayet normal. Şimdi burada yanlış anlaşılan bir durum var. Tabii bunda bizim de katkımız olabilir. Tabii buna bir açıklama da getirelim. Şimdi bist yüz, yani ilk yüzün endeks grafiğine bakıyoruz burada arkadaşlar. Bunu değerlendirirken bu, yani ilk beş yüzün grafiği, ilk otuzun grafiği değil bu. İlk yüzün grafiği Borsa İstanbul'da. Şimdi iki yüz günlük ortalama derken hisselerde de iki yüz günlük ortalama referans alınıyor. Tamam, iki yüz günlük ortalama örnek veriyorum. Türk Hava Yolları'da referans olarak çalışmış olabilir. Örnek veriyorum, Sasa'da referans olarak bu zamana kadar çalışmış ama belli bir dönemden sonra çalışmamış. Ereğli'ye geldiğinizde örnek veriyorum, referans olarak çok fazla çalışmamış. Yani endekste biz bunu inceliyoruz diye işte altında, orada, burada, kriptolarda her yerde iki yüz günlüğü e, birebir aramayın. Bu endeksteki iki yüz günlük sizin hissenizde elli günlük olabilir. yüz kırk dört günlük olabilir. Ne bileyim yirmi günlük olabilir. elli haftalığa denk gelebilir. Yani her tarafın hikayesi ayrı. Her tarafın ortalama değerindeki referans noktaları ayrıdır. Bunu buradan bildireyim. Zaten artık bunları öğrenmeniz gerekiyor ama eğer burada bir hatamız da varsa bunu da düzeltelim. Hatamız yok ama gene de işte iyi niyetimizden bir kez daha uyarı yapmış olalım. Şimdi iki yüz günlüğe geldik. Burada dikkat edilmemiz gereken vesaire vesaire bir dünya hikaye anlatılıyor. Bu saatten sonra hikayeyi Borsa İstanbul bize anlatacak.
Yani yaşayıp göreceğiz. Bugün itibariyle de direncin üzerinde kapanışımız geldi. Çok şükür. Gördüğünüz gibi kapanışı yaptık. Zaten biraz sert gideriz demiştik. Yani normal bir yükseliş beklememiz gerekiyor diye belirttik. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz ayrıntı şu. Evet, iki yüz günlüğün üzeri önemli referans bölgesi üzerinde kalıcılık, onaylar alınacak vesaire. Burada şimdi bir iki hafta içerisinde bunları zaten göreceğiz. on bin hattı bizim için önemli. Direkt geçilmesi piyasada daha da bir roketleyici etki yaratır. Bunu söyleyeyim. Bu hattın üzerinde. Ama ben burayı ilk etapta geçilmez diye düşünüyorum. Buraya bir dikkat edeceğiz. Buranın sonrasında iki yüz günlüğe bir onay istemeye gelir mi? Bakacağız. Yani bunlar geçmişte zaten gördüğünüz gibi şöyle göstereyim ben. iki yüz günlüğün altına geldiğimizde sürekli olarak bir onay isteme, bir testler hareketleri vesaire bunlar oluşmuş. Ama bu dönemde e, takibimizi nerede yapacağız? Düşen kırıldı mı kırılmadı mı? Tamam. Avantaj henüz kaçtı değil. Bakın avantaj her zaman devam ediyor. Kasım muazzam bir avantaj ayıydı. Kasım'ın ilk haftaları, Ekim'in son haftaları. Kasım'ın ortası bir döngü zamanı, bunu biliyorsunuz. Aralık'ta yine fırsat bitmez. E, hatta en güzel fırsatlar tüm piyasalarda Ocak, Şubat aylarında değerlendirilecek bakın. Şimdi tamam, pozisyon avantajını elde ediyorsunuz. Hisse bazlı yüzde elli kısa vadede kar realizesi yapabilecek olan kağıtları değerlendirmiştim değil mi? Burada kanalda bunlar var. yüzde elliyi tamamlayan kağıtlarımız var arkadaşlar. Ve iki haftalık, üç haftalık süreler içerisinde. Ben iki üç ay vade belirlemiştim ama daha kısa sürede yüzde elliyi tamamladı. Yarın bunların üzerinden geçeceğiz. Yarın itibariyle yine çok sevdiğiniz, benim de çok sevdiğim soluksuz yükselebilecek seçmece kağıtlar arkadaşlar. Yani oluk oluk paranın akacağı kağıtlar kısa vadede. Ancak bu tarz kağıtlar riskli kağıtlardır. Bu tarz analizler riskli analizlerdir. Bunun uyarısını yapayım. Yani yükselir zirvede kalır gibi bir beklenti asla oluşmamalı, kalmaz zaten. Oynaklık üst düzey olur. Biraz seçtik. Kesinlikle bunu alın vesaire satın, orada işte bekleme yapın, orada trade edin vesaire. Böyle bir şey zaten yok. Yanlış anlaşılmasın. Kendine, psikolojisine, ruhuna hakim olamayan varsa zaten gelmesin. Yarın saat akşam dokuzda en geç paylaşmış olacağım. Mükemmel gidiyoruz hisse özelde. Bir önceki analizlerimizde zaten çok güzeldi. Hafta sonu da zaten değinmiştim. Bankof destekli kağıtları paylaşmıştım. Bugün de zaten ne yaptıkları ortada. Gördüğünüz gibi.
Onun öncesinde bizi ters köşe yapabilecek banka kağıtlarına değinmiştik. Arada kamu bankalarını da incelemiştik. Bugün gördük, değil mi? Yani e, ben yüzde iki yüz elli dedim ama e, iyi başladılar. Dikkat edelim. Şimdi tabii kripto tarafı var bir de. Bugün dün gece itibariyle ben gece dörde yakın civarı saat uyarı yaptım. Kripto varlıklarda Trump göreve başlayana kadar hırslı olmamak ve dikkatli olmakta fayda var. Yatırım tavsiyesi değildir diye de belirttim. Siz dikkatli olun. Ben en son kripto analizinde tüm katıl butonu üyelerine video çekmiştim. Dikkatli olacağız. Altcoin tarafında henüz bir o beklediğimiz ana kırılma gerçekleşmedi. Ee, Bitcoin dominansında da Total iki haricinde ana kritik referans bölgesini halen uzağız. Bunu belirteyim. Orada da bir doksan bin dolar, hatta doksan dört bin dolara doğru zorlama hareketleri var. Zaten orayı da delip geçerse yüz on beş bin lira kadar bir alan açılır. Bunları zaten biliyorsunuz, detayları anlatmıştım. Yine bu hafta, hatta yarın gündüzde bir analiz çekebiliriz. Gün içinde bildirim sesleriniz açık olsun. Ee, artık bu saatten sonra bu dönemde günün her saatinde her video gelebilir. Gece gündüz buna hazır olun. Ee, abone olup bildirim seslerini açık tutmanız yeterli. Tabii özel videolarımızdan da faydalanmak istiyor iseniz katıl butonunda sizleri bekliyorum. Durumlar böyle. Yardımcı araçlarımız gayet güzel ilerliyor. Şöyle yukarıdan gelen düşenleri zaten kırmıştık gördüğünüz gibi. Muazzam hareketler sergilemeye devam ediyoruz. Haftalıkta ise buradan da sıfır bölgesinden biraz sıfır bölgesinin altından toparlanmaya çalışacağız. Kısa vadede ufak tefek kâr realizeleri gelir ama bundan sonra grafiği haftalıkta takip etmek, günlükte ve saatlikte takip etmek doğru olmaz. Bizi yanıltabilir. Panik algımızı yükseltebilir. Gerek yok. İlk ana direncimiz bizim kabaca on bin yüzler, on bin yüz elli gibi duruyor bu bant işte. Hatta bunu ben biraz daha şöyle aşağı indireyim. Bu sarı kutucuğun tam içerisi arkadaşlar. on binde başlıyor, on bin iki yüzde bitiyor burası. iki yüz puanlık bir aralık. Buraya dikkat edeceğiz. Ha, buraya geldi mi satalım. Buradan aşağı geldim işte dokuz bin üç yüz, dokuz bin dört yüzlere tekrardan iki yüz günlüğe temas gelir. Tamam, baktığınızda mantıklı duruyor. Bizim teknik analiz yöntemlerimize de uyuşuyor. Ama ben bunu demiyorum. Yanlış anlamayın. Ben oynamayacağım burada. Çünkü buradan elde etmiş, elde, elde etmiş olduğum pozisyon avantajını bırakmam. Altına geliyoruz hemen. Borsa pozitif, konuşmaya gerek yok. Yarın zaten hisse özelde ayrıntıları sizlerle birlikte paylaşacağız. Bakın mesela gram altının iki yüz günlük ortalama değeri en son nerelerde referans olarak çalışmış? iki bin yirmi birin dokuzuncu onuncu ayları, iki bin yirmi birin yine başı, iki bin on dokuz iki bin on sekiz referans olarak çalışmış. iki bin yirmi ikinin sonunda da referansa yakın değerler ama işte burada tam çalışmıyor. O yüzden burada bunu inceleyemeyiz. Şimdi ne oluyor burada? Şimdi altındaki düşüşü Alım fırsatı olarak geçtiğimiz hafta sonu değerlendiren, değerlendirenler vardı. Alın size alım fırsatı. yüzde üç aşağıda. Böyle bir alım fırsatı var mı? Yok ha. Şimdi ne olacak? Şimdi iki bin sekiz yüz yetmiş lira seviyesi kritik bir destek ama zayıf bir destek. Bunu söyleyeyim ben size. Ben burayı çok güçlü bir destek olarak görmüyorum. Evet, fiyat buradan yukarı doğru gitme eğilimini göstermiş. Burada yarın itibariyle bir tutunma ya da bu gece itibariyle bir tutunma görebilir miyiz? Çok normal tutunma, tepki gelmesi. Hatta şöyle on beş dakikalık saatliklerde baktığında tepki arayışına hazırlanıyor. Ancak bir sakin olmakta fayda var. Henüz daha sular durulmadı. Henüz düzeltmeyi tamamladık dememiz için erken. E, aceleye gerek yok. Aşağıdan gelen yükseliş trendi iki bin yedi yüz liralardan geçiyor. Bunu belirteyim. Ancak ya burası kesinlikle tutar mı derseniz ya da bu bölgenin altında gelişebilecek olan fiyatlamalarda, yani trend bir ihlal, bir bozukluk gösterdiğinde asıl fırsat nerelerde gelir derseniz ben yine eğitim amaçlı size işaretleyeyim. Benim için en güçlü destek yükseliş trendi tabii ki önemli. üç defa temas var. Onaylı bir yükseliş trendi ama bölgenin altındaki iki bin beş yüz lira seviyesi daha kritik bir direnç. Ee, ve şu anda desteğe dönmüş durumda. Neden bu böyle oldu? Hemen işaretliyorum sizler için mavi renkte. Daha önce bir, iki, üç, dört, beş. Şu son ikiyi biraz zayıf denedik ama ilk üçü sert denedik. Burada artık baba gibi bir direnç. Şu yuvarlak içine aldığım kırmızı bölge bir tepe, bir formasyon. Bakın gram altının haftalıktaki mum formasyonunu günlükte görüyorsunuz bu sefer. Burası çalışmış ve desteğe burayı dönüştürmüşler arkadaşlar. Bunu da yeşil işaretleyelim. O yüzden bizim için burası daha makul bir alan. O yüzden ben burayı dikkatlice takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Tabii bu yükseliş trendi çok çok önemli. Çünkü bu nereden başlıyor? bin iki yüz elli dolardan başlıyor. Altın negatif arkadaşlar. Tepki yükselişi yapacak. Bu tepki yükselişleri normal. Henüz daha tersine dönen bir durum yok. Zaten grafik iyice şelaleye döndü. Burada destek ons tarafında iki bin altı yüz dört dolar. Bölgenin altı tekrardan stop devreye girer. Burada da takip ettiğimiz o sıkıntılı bölge biraz daha şöyle geniş bir bant aralığında diyebilir miyiz? Yani şöyle yapalım. Evet. Burada da burası arkadaşlar. Yani şurada tam deneyememiş ama şöyle yapalım. bir, iki deneme girişimi. üçte net deniyor. Tik atalım. dört, beş, altı defa direnci zorluyor. Sonra direnci desteğe çeviriyorlar. Şu mavi bölgede tik atıyoruz buraya. Ve hareket gidiyor.
Tepeler yükseliyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tepemiz. Şimdi tepeler bir, iki, üç diye düşmeye başladı. Birinci destek çöktü. İkinci desteğe geldik. Zorlanacak. Üçüncü destek ve alıcıların fitleşeceği bölge, karar verileceği bölge burası. Yani iki bin beş yüz dolara doğru iki dört yüz seksen yedi gibi burası takip edilecek ama aylıkta da zaten belirtmiştim, o tarihi yükseliş hattı kırıldıktan sonra burası desteğe döner, bir onay isteme hareketini takip ederiz demiştik. Buralarla eşleşiyor aşağı yukarı. Ha, bölgenin altına bir hareket eğilimi gelir ise o zaman bir alt noktadaki bu desteği çalıştırırlar. Buna da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Yani kuyumcular şöyle analiz yaptı, böyle yaptı. O zaman git kuyumcunun dediğini <laughs> yap yani. Görüyorsun adam hafta sonu alım fırsat dedi. Daha haftanın ilk işlem günü yüzde üç malı aşağı çaktılar. E niye? Sana tepeden adam mal satacak. Dükkana gideceksin. Anladın mı? <laughs> Yani oradan mal almaya devam edeceksin. Bu işler böyle arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın söyledim. Ben kuyumcuları kötülemiyorum. Tabii ki o da yanılabilir. İlla ki. Anlatmak istediğim şu. Piyasa kimsenin babasının malı değildir. Adam analisttir, adam ekonomisttir, adam kuyumcudur, adam döviz bürosu işletiyordur. Piyasayı bu adam yönetmiyor. Bunu unutmayın. Şu anda jeopolitik gelişmeler, özellikle Trump'ın başkanlığı çok ciddi derecede piyasalarda e, dengeyi tam anlamıyla değiştirdi. Yarın gündüz bir video daha yapacağız. Bu video yoksa otuz otuz beş dakikaya çıkacak. Bugün burada sonlandırıyorum. Altın negatif, borsa yukarı. Kripto tarafında dikkat edeceğiz. Ee, orada bir uyarımız var. Yanlış anlaşılmasın bu uyarılarımız. Kim ne yapıyorsa yapsın. Beni bağlayan durum yok ama e, sonunda hüsranla karşılaşacak şeylerle uğraşmayın. Yani hırsa gerek yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hırs yapanın elinden karını almakla kalmazlar. Ana parasından da alırlar. Buradan uyarayım. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi kanalımıza abone olmaya ve videolarımızı beğenmeye davet ediyorum. Bu ara biraz destekleri saldınız. Moraliniz bozuktu diye ses çıkarmadım. Endeks biraz salarken, piyasalar biraz salarken. Ama artık hakkını verme zamanı diye düşünüyorum. Ve tabii hepinizi hisse özel bölümüne bekliyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.